Hazırım Çiko. Ben bir değiştireyim bir de. Tamamdır.
İsterseniz ben üstlerine koşayım, deli gibi dikkat dağıtayım.
Yavaş.
Neyse base'i basarsınız en kötü abi. Benim base'e
Aynen aynen, en kötü base'i basarız.
Yani Eğlencesi.
Hazır mısın Çiko?
Vurdu.
Yani.
400 metre.
Helal.
Oğlum niye
Oğlum
polisi vurdun lan.
Aa, burada polis şeyi var lan.
Polis ne? Abi orada polis
yavaş yavaş Çiko, yavaş yavaş yavaş.
Yok burada polis. Kalkıyor şu an.
Polisin ne işi var orada ya?
Çabuk çabuk gelin gelin. Hayır abi.
Arka pervanesine ateş edin. Aha geldiler.
İnin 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 abi bak.
Oha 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 havaya uçtum.
Aha oha. Vur vur vur. Vur abi, o kimse vursun. En öndeki. Şoförü vur.
Arka pervaneye ateş edin ya abi.
Kalkıyor adam.
Vurdu vurdu.
Ay patlamasın.
Düştü lan, düştü düştü.
Aa düştü. Öldü mü adam?
Kurtardım seni yavrum, gel buraya.
Adamsın.
Herkes gelsin.
Kuleye baktınız mı? Kulede pusuş olmasın.
Maymuncuk var mı abi?
Bir dakika.
Abi gelsin herkes orkaya gelsin ya.
Seni çözüyorum.
Öldü mü bütün SF'ler?
Ateş ateş. Ateş alıyorum.
Nasıl ateş alıyorsun?
Vallahi. Görmüyor musun abi, önündesin. 86 can.
Yo.
60 can. Abi kim sıkıyor ya?
Barış nerede bunlar lan?
Ne bileyim abi.
Abi Sıkıyor ya.
nasıl? Taşıyacağım, nasıl taşıyacağım seni?
Misker sana ateş var ha.
ya abi Kim bu ya?
Ulan polis lan.
Hayalet mal,
Ne yapıyor bu ya?
Al işte.
Ne yapıyor? Adamını vurdun. Ne yapacak? Çiçek mi verecek sana?
İyi de sen ölmedin ki lan.
Spotluyorum. Spotluyorum Spotladım.
öldüm abi ya.
Tam üstüne attım.
ya, Koyacağım ya, yeter ya.
Bak ben koşuyorum.
Kaçıyor şu an. Kaçıyor.
Ben göremiyorum şu an spotu.
Olan bana oldu ya.
Aynen,
gruptan attım abi orada.
Ne oldu ki?
Pustu oraya tekrar.
Enes geri çık istersen, ölme orada.
Biz Barış buradan yaklaşalım, vururuz onu şu tarafta.
Aynen abi.
Alacağım adam var mı şimdi orkadayım.
Biz şimdi Hüseyin'i kurtardık mı? Hüseyin'i.
Aynen abi, çok güzel Çağdaş abi tek attı.
Şu kim?
Yok o zaman.
Kim?
De kelepçeliyim, bir maymuncuk atarsanız çok güzel olur.
SP'ler nerede ya?
Ya bir kişi yanıma geldi.
Abi ben kaldım burada.
öldü.
Abi siz öleceksiniz orada. Size
Ne oluyor? Heli kim kullanıyor?
Adamı spotladım beyler. Bakın sıksan orada.
Hiç göremiyorum spotu şu an. Genelden bir hemen spot çak sil.
Abi kim kullanıyor bu heliyi?
Hangi heliyi
Bir daha attım, bir daha bak gözüküyor mu?
Aa spot
çaktı.
Tamam gördüm gördüm.
Oluyor lan?
S mi?
Hangi?
Yusuf abi kullanıyor galiba.
S'nin üstündeki spotta.
Tamamdır dostum.
Biri sıkıyor ya
var bende ya. Acayip.
Ömür abi
Adam
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aynen kilometre.
Kolay
Aleykümselam.
Şey Furkan.
Efendim abi.
Helikopter
13 tane altının bende.
MVF'ymiş.
Sıkıntı yok.
Satıyor musun abi?
Yo satmıyorum da bil yani hani dün bir çıktın gittin o arada kaynadı benim evde senin altında.
Tamam, tamam.
Ve belgenin
Sandır abi. Ya admin lazım bana ya. Araçtım mı abi, hava uçtum da ya. Öldüm sonra. Durup durmadık yere.
Aynen onu ben de gördüm. Uçtu böyle biri öldü.
Uçtu ya.
Ya abi ben ona o kadar verdim ya. Ben yardım desteğe gidiyorum.
Gittim lan Media Market'e direkt yenisini verdiler klavyenin.
Abi Bilgin abi.
Ben gidip o polise vuracağım hacı.
900 metre.
Yusuf abi çeteye girdi. Bilgin abi çeteye girdi, atayım sana davet atayım.
abi.
Berkcan ne dedin?
Polise hala
Oyuna gir de çete atayım. 15 kişilik çete var. Herkesi çekiyorum. Unutmuyorum.
Tamam. Şimdi gireceğim birazdan.
Bilgin abi. Daha demin banka soyduk, tamam mı? Dinliyor musun beni?
Evet.
5 tane polis vurdum.
Aferin.
Orkadan birinin toolkit'i var mı?
S yazan yerde mi polis?
Veya maymuncu.
Poyraz. Yok, üstündeki spotta var.
Server 1'de misiniz arkadaşlar?
Nerede abi, bir daha spotlar mı?
Üstüne bir spot da attım bak.
Vallahi bilmiyoruz ya.
Abi spotları kim siliyor ya?
Assassin bir onun üzerine doğru bir geç bakayım. Heh.
Tamam abi, ben bayağı yakınlaştım.
460 metredeyim ben aynen.
Ben de 400 450 yaklaşıyorum iyice.
Komiser yardımcısı Semih helikopterle.
Bu adam almaya gelebilir.
Evet, indirmeyin onu.
Abi bizim eli bende sabit havada kalmış durumda.
Aynen, onu ben de Orka değil mi?
Aha.
Ya of.
Ya tamam. İndi.
Orkada toolkit olan var mı acaba?
Beyler.
Yok.
Evet.
Yok mu? Neyse ben de bileyim ya.
Attım. Belgen tam altından geçiyorsun polisin şu an.
Güncel değil mi bu? Güncel değil mi?
He, son attığım da güncel. En son attığım.
Assassin'in arkasındaki değil mi abi?
Abi.
Üstündeki.
Bayağı yukarı çıkmış.
Üstündeki bayağı bir çıkmış aynen. Son attığım spot. Ötekini sildim zaten.
Daha çıkmış aynen. Ama bende scope yok. Az siktir.
Ben onun canını azalttım, sıkın bir iki mermi. Aha. Tayyar abi dibinde polis gözüktü.
Az siktir, yanımdaymış lan.
Aynen aynen. Buradaki de. Oradaki de duruyor ya.
Polis spotlandı yanında. Baş polis
O yanlış spot herhalde. Aa orada gördüm. Ağaçta Çağdaş abi orada yürüyor şu an.
İnşaatların içinde mi?
Bir tane inşaat var, oraya gidiyor Çağdaş abi, görürsen. Şu an çok net gözüküyor yani. İnşaatın içinde. Dur, inşaat spotluyorum. Aslas yazdım yerde tam.
Aynen orada. İçeride abi şu an.
Yatmış yere.
Burada biri ölü ya.
Tam bak onun hizasına bak. Orada Orada.
İndi. Şeyi vurdu.
Enes.
Kim indi?
Yanında Enes.
Şu an Tayyar abinin o tarafta var.
Yanında.
Helal,
Öldürdüm onu.
Vurursa var ya pilot direkt gider.
Okey tamam.
Adam şu ev gibi şeyin içinde ya, biliyorsunuz değil mi?
Yıkık evin içinde, tamam.
Tam spot atıp.
Spike'ları al onun üstünde.
Taşta.
İçinde gözüküyor
ya.
Şu an gidiyor, arkasına geçti.
Polis helisim şu heliyi görsen.
Bakmıyor şu an Çağdaş abi sana bakmıyor. Çok güzel vurursun. Aa, baktı şu an sana baktı. Ya yatmış yere. Tam karşında.
Ümit abi.
Efendim.
İçeceğin var mı?
İçeceğim var.
Verir misin, arkandayım. Koşamıyorum.
Dur abi şunu bir halledelim.
Deprem oluyor, ölmeyin.
Abi şu helikopteri kaldırın ya Berkcan.
İstanbul sallanıyor beyler.
Helal be. Tam öldü oradaki. İnşaattaki öldü.
Vallahi
Aldım adamı.
Polis geldi.
Helal beyler.
Helal abiler, kız işte.
Sağ olun.
Ümit abi arkanda polis var.
Nerede?
Helikopter.
Ha, onu biliyorum ya, ona sıktım.
Ne yapıyoruz, hadi gidelim. Kılmadım ayaktayım. Nasıl geldim bu hale?
Şurada bir heli daha var.
O dağda bir tane adam daha spotlanmıştı. O öldü mü?
Öldü öldü.
Ha, tamam.
Hadi gidelim artık.
Çocuğu çözeyim ya.
Kimi çözeceksin abi?